Merhaba arkadaşlar. Edebiyat dersimizde yeni bir konuya geçiyoruz. Üçüncü dersimizdeyiz. Metinlerin sınıflandırılması bugünkü konumuz değerli gençler. Biliyorsunuz metin birbirini izleyen sıralı ve anlamlı bütünler oluşturan cümleler veya mısralar dizisi olarak tanımlanıyor. İngilizce karşılığı da bu kelimenin text kelimesi değerli arkadaşlar. Latince'de textus, dokuma kumaş veya texere, dokuma, kumaş üretmek gibi kelimelerle e, anlamca bağlantılı arkadaşlar. Dolayısıyla kelimeler arasındaki ilişkiden yola çıkarak da diyebiliriz ki bakın metin kumaş gibidir. Nasıl ki bir kumaş insanın bazı ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla belli desenler vererek, verilerek belli yöntemlerle dokunuyorsa bir metin de insana özgü kimi ihtiyaçları karşılamak için efendim belli anlatım türlerine ve metin oluşturma yöntemlerine bağlı kalınarak bir kumaş gibi dikkatlice ne oluyor? Dokunuyor diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu bağlamda metinlerin sınıflandırması ile ilgili bir takım ölçütler var. Metinleri neye göre sınıflandırıyoruz dediğimiz zaman arkadaşlar bakın metinleri biz gerçeklikle ilişkilerine göre, kullanılan dilin işlevine göre, anlatım biçimlerine göre, hedef kitlelerine göre ve yazılış amaçlarına göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Sınıflandırıyoruz diyoruz. Evet. Şimdi bu bağlamda arkadaşlar bakın efendim e, metinleri biz temelde bu ilkelerden yola çıkarak arkadaşlar edebi metinler ve öğretici metinler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Ayrıca bunlar da kendi arasında tabii ne oluyor? Yine sınıflandırılıyor. Edebi metinlere kurmaca sanatsal metinler, öğretici metinlere de bilgilendirici metinler adı veriliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bir arkadaşlar şemamız var. Bu şemayı şu şekilde daha net bir şekilde görün diye efendim göstereyim. Pardon. Hemen şöyle düzelttik. Arkadaşlar bakın şu şekilde metinlerin sınıflandırılmasında bir yazılı anlatım, bir de sözlü anlatım olarak iki temel bölüm var biliyorsunuz efendim. Biz de tabii öncelikli olarak şimdi yazılı anlatımdan, edebi metinlerden ve öğretici metinlerden arkadaşlar bahsediyoruz. Edebi metinleri biz arkadaşlar coşku ve heyecana bağlı metinler, olay çevresinde gelişen metinler diye iki temel bölümde inceliyoruz. Efendim bunları da yani olay çevresinde gelişen metinleri de sevgili arkadaşlar biz şu şekilde bakın hemen gösterelim. Anlatmaya bağlı metinler ve göstermeye bağlı metinler diye iki grupta değerlendiriyoruz. Olay çevresinde oluşan metinlerde anlatmaya bağlı metinlerin roman, hikaye, destan, fable, masal, masal, efsane, halk hikayesi, mesnevi, manzum hikaye gibi alt türleri var sevgili arkadaşlar. Göstermeye bağlı metinler yani sahnede canlandırmayla oluşturulan metinlerin de değerli gençler tiyatro, modern tiyatro, geleneksel tiyatro gibi bölümleri var diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi Burada öğretici metinleri de arkadaşlar biz şöyle sınıflandırabiliriz. Kişisel hayatı konu alan metinler, bunlar işte mektup, günlük, anı, biyografi, otobiyografi, gezi yazısı gibi arkadaşlar. Gazete çevresinde oluşan metinler de eleştiri, makale, deneme, fıkra, haber, sohbet, röportaj, mülakat, blog, e-posta gibi arkadaşlar metinler gazete çevresinde ve internetle e, oluşan, internet çevresinde oluşan metinler olarak değerlendiriliyor. Bunların dışında sevgili arkadaşlar, yani kişisel hayatı konu alan metinler, gazete, internet çevresinde gelişen metinlerin dışında tarihi metinler, felsefi metinler, bilimsel metinler de değerli arkadaşlar öğretici metinler grubunda değerlendiriliyor. Bir de tabi burada bu yazılı anlatımın dışında arkadaşlar sözlü anlatımla oluşturulan temelde metinler var. Bunlar da arkadaşlar münazara, söylev, panel, forum, açık oturum, sempozyum, konferans gibi sınıflandırılıyor. Yani buraya baktığımız zaman arkadaşlar bu sayfadaki gruplama, sınıflandırma arkadaşlar özellikle yazılı anlatımla ilgili edebi metinler ve öğretici metinler şeklinde iki grupta değerlendiriliyor. Bunların da gördüğünüz gibi alt birimleri var diyoruz. Evet. Şimdi biz edebi metinlerden arkadaşlar başlayalım. Edebi metinlere sanatsal kurmaca <clears throat> metinlerde diyorduk arkadaşlar. Daha önce söylemiştik. Edebiyat güzel sanatların bir dalı. Malzemesi de dildir sevgili arkadaşlar. Edebi metinler ise bu dilin işlendiği metinlerdir. Dolayısıyla edebi metinlerde bir yaratıcılık söz konusudur arkadaşlar. Dolayısıyla bir yaratıcılık ürünü olan edebi metinler göndergesi, yani ana düşüncesi, teması kendi içinde olan dilin ağırlıklı olarak şiirsel veya sanatsal işleviyle kullanıldığı estetik haz uyandırmak amacıyla yazılan metinler olarak değerlendirilir diyoruz sevgili gençler. Bu metinlerin varlık nedeni arkadaşlar bakın neymiş? Güzellik ve estetiktir diyoruz sevgili gençler. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, edebi metinlerin temel nitelikleri nelerdir dediğimiz zaman bakın edebi metinler öncelikli olarak sanat amacıyla üretilir. Bundan dolayı herhangi bir şey öğretmez. Yani öğretme amacıyla oluşturulmaz. Daha çok sezdirme, hissettirme, çağrıştırmayı amaçlar. Sanatın kendine özgü bir düşündürme ve hatırlatma biçimi vardır. Sanatçı gerçekleri kendi düş gücüyle harmanlayarak ne yapıyor? Yeniden kurguluyor sevgili arkadaşlar. Bu bağlamda kurgulanmış bir gerçeklik söz konusudur edebi metinlerde diyoruz. Ayrıca edebi metinlerde kendine özgü bir dil anlayışı söz konusudur arkadaşlar. Mecazlı ifadeler, yan anlamlar, yeni çağrışımlar ve duygu değerlerle süslenen dil bambaşka bir yapıya kavuşur günlük konuşma dilinden diyoruz. Bunun dışında edebi metinlerde dil estetik ve şiirsel bir işlev kazanıyor. Bu dil vasıtasıyla duygu, düşünce ve hayaller insanda heyecan ve hayranlık uyandıracak bir şekilde ne oluyor? Anlatılıyor diyoruz sevgili arkadaşlar.
Yine edebi metinlerin amacı öğretmek değildir. Bakın şurada ifade etmiştik arkadaşlar. Temel amaç bu değil değerli arkadaşlar. Edebi metin, edebi eser her okunduğunda yeni çağrışımlar uyandırmayı amaçlar. Anlamsal yoğunluk ve derinlik sahibi olan edebi metinlerde bu daha güçlüdür, daha zengindir diyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi her dönemin kendine has özellikleri vardır. Edebi metinler bu farklılığı tema, kurgu, anlatım düzeyinde izler. Yani oluşturulduğu dönemdeki farklılıklar edebi metnin özelliklerine de ne oluyor? Yansıyor arkadaşlar. Dolayısıyla her edebi metin yazıldığı dönemdeki insani durumları ve insan ilişkilerini ne yapıyor arkadaşlar? Ele alıyor diyoruz. Coşku ve heyecanı dile getiren metinler, şiirler yani öyküleyici metinler, anlatmaya bağlı masal, fabul, destan, hikaye, roman, göstermeye bağlı metinler ve tiyatro olarak sınıflandırılabiliyor arkadaşlar. Edebi metinler diyoruz. Evet, geçiyoruz öğretici metinlere sevgili arkadaşlar. Öğretici metinlerde bilgi vermek, düşünceleri değiştirmek, haber iletmek, uyarmak, düşündürmek gibi amaçlar için yazılan, dilin ağırlıklı olarak göndergesel işleviyle kullanıldığı metinler olarak değerlendirilir diyoruz sevgili gençler. Öğretici metinlerin özelliklerine baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, bilgi vermek, öğretmek amacıyla yazılan metinlerdir diyoruz. Günlük yaşantılar, tarihi olaylar ve bilimsel gerçekler ele alınır diyoruz. Sözcükler genellikle gerçek anlamıyla kullanılır diyoruz. Her okuyanda benzer izlenimler uyandırır diyoruz öğretici metinler arkadaşlar. Anlatımda duruluk ve açıklık ilkesine uyulur diyoruz. Bunun dışında, bunların dışında sevgili arkadaşlar, açıklayıcı, öğretici ve tartışmacı anlatım biçimleri yoğunlukla kullanılır. Dil göndergesel işlevde kullanılır. Bu metinler daha çok ansiklopediler, bilimsel kitaplar ve ders kitaplarında karşımıza çıkar. E, tarihi metinler, felsefi metinler, bilimsel metinler, gazete çevresinde gelişen metin türleri, kişisel hayatı konu alan metin türleri öğretici metinler grubunda arkadaşlar ne olur? Değerlendirilir diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakınız arkadaşlar, bir karşılaştırma var burada. Edebi metin örneği ve öğretici metin örneği. Edebi metin örneğine baktığımız zaman arkadaşlar daha çok betimlemelerle, öyküleyici bir anlatım ile e, oluşturulmuş bir metin görüyoruz. Bir, ikincisi mecazlı anlamlar var arkadaşlar. Yazarın hayal dünyasında gördükleri ne olmuş arkadaşlar? Yeniden kurgulanmıştır. Şimdi mesela bakınız şurada ihtiyar söğüt ağacı, efendim, e, derenin bir başından bir başına yıldırım gibi uçan beyaz göğüslerini suya dokundurarak şeffaf kanatlı küçük böcekleri yakalayan diğer kırlangıçlar, değil mi? Efendim, söğüdün dallarının hışırdaması gibi arkadaşlar, bunlar hep edebi ifadeler olarak karşımıza çıkıyor. Fakat öğretici metinlere baktığımız zaman arkadaşlar daha nesnel, daha açık, daha öz, doğrudan bilgilendirmeyi amaçlayan ifadelerin olduğu, kullanıldığı görülüyor arkadaşlar. Örnek verilen örnek metinde diyoruz. Evet, şöyle bir karşılaştırma arkadaşlar var. Şuna bakalım.
Ee, gerçeklik, amaç, üslup, anlatım, anlam, dil ve tür anlamında edebi metinlerle öğretici metinleri karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar, bakın gerçeklik bağlamında değerlendirelim. Edebi metinlerde gerçekler kurgulanarak anlatılırken öğretici metinlerde gerçekler yorumlanmadan anlatılır. Edebi metinlerde amaç edebi zevk verme iken öğretici metinlerde okuyucuya bilgi verme amacı söz konusudur. Edebi metinlerde üslup, ifadeler süslü ve sanatlı iken öğretici metinlerde üslup kaygısı yoktur, ifadeler yalındır. Edebi metinlerde anlatımda nesnellik değil öznellik hakim iken öğretici metinlerde konu nesnel bir biçimde aktarılır. Yine edebi metinlerde anlamsal niteliklere, derecelere baktığımız zaman arkadaşlar kelimelerin çoğu zaman yan ve mecaz anlamlarıyla kullanıldığını görüyoruz. Öğretici metinlerde genellikle gerçek ve ilk anlamlarının kullanıldığını görüyoruz. Edebi metinlerde dil daha çok sanatsal işlevde kullanılırken öğretici metinlerde dil göndergesel işlevde kullanılır diyoruz arkadaşlar. Tür anlamında da baktığımız zaman masal, destan, roman, hikaye, efsane, mesnevi, şiir, tiyatro gibi edebi metinler, edebi türler var. Efendim, öğretici metinlerde de tarihi, felsefi, bilimsel metinler, deneme, makale, fıkra, söyleşi, eleştiri, haber yazısı, anı, mektup, günlük, gezi yazısı, yaşam öyküsü, öz yaşam öyküsü gibi türler vardır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Dolayısıyla böyle bir karşılaştırma yaptıktan sonra arkadaşlar edebiyat ve gerçeklik kavramına gelelim. Bu da çok önemli bir konu arkadaşlar. Daha önce söylemiştik biliyorsunuz, edebi metinlerde anlatılan olayların, olay örgüsünün gerçek hayatta birebir yaşanması mümkün değildir. Çünkü edebi metinler gerçek hayattaki gerçekliği ne oluyor arkadaşlar? Değiştiriyor ve kurmaca bir gerçekliğe dönüştürüyor. Bütün edebi metinler kurmacadır arkadaşlar. Edebi metinde geçen yer ve kişi adlarının gerçek hayattan alınmış olması, anlatılan olayın gerçek hayatta yaşanmış ya da yaşanabilir olması bu niteliği değiştirmez. Bunun tarihi roman ve tarih arasındaki farkla açıklayabiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi Kemal Tahir'in Devlet Ana adlı romanı Osmanlı'nın kuruluşunu anlatır. Sanatçı bu romanda kişi, yer adları, bunları birleştiren olay örgüsüyle hep gerçek hayattan beslenir. Buna rağmen Devlet Ana gerçeği birebir yansıtmaz. Çünkü nedir arkadaşlar? Kurmaca bir eserdir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Yine bakın gerçeklik ve edebi metin arasındaki ilişkiyle ilgili bir şiir örneği var arkadaşlar. Gayet güzel bir örnek. Sezai Karakoç'un bir şiiri alınmış. Şehrazat. Sen gecenin gündüzün dışında, sen kalbin atışında, kanın akışında, sen Şehrazat bir lamba bir hükümdar bakışında, bir ölüm kuşunun feryadını duyarsın. Sen bir rüya geceleyin gündüzün, sen bir yağmur ince hazin, sen şarkılarca büyük hüzün, sen yolunu kaybeden yolcuların üstüne bir ömür boyu yağan bir ömür boyu karsın.
Sen merhamet, sen rüzgar, sen tiril tiril kadın, sen bir mahşer içinde en aziz yalnızlığı yaşadın. Sen başını çeviren cellat başının günü, sen öyle ki sen diye diye seni anlayamayız. Şehrazat, Şehrazat. Sen sevgili, sen can, sen yarsın. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar şiirde gayet böyle betimlemeli bir efendim imgesel bir söyleyiş söz konusu arkadaşlar. Buradaki anlatılanların dış dünyadaki gerçeklikle aynı olması mümkün müdür? Mesela sen Şehrazat bir lamba bir hükümdar bakışında ifadesi gerçek hayatta böyle midir diye düşünülmez yani. Bu tamamen imgesel bir söyleyiş değil mi? Soyut bir söyleyiş. Kurmaca bir yönü var arkadaşlar. Dolayısıyla bu gerçek nasıl bir gerçek? Şiirsel bir gerçektir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Peki burada kalıyoruz arkadaşlar. Sonraki dersimizde inşallah buradan devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Mutluluklar, başarılar.